Değerli basın emekçileri, Değerli basın ülkemizin dört bir yanından haklarını talep etmek için başkentimize misafir olan çok kıymetli beden işçisi arkadaşlarım. Bizler kamu kurum ve kuruluşlarında her yerde olan her zorlukta en ön safta bulunan 750 bin kamu işçisiyiz. Her yerde biz varız. Sloganımızda sosyal medyada bu şekilde zaten kendinize takip ediyorsunuz. Selde, afette, depremde, salgında, yangında, madende, yollarda, havalimanlarında, demir yollarında, tarımda, sağlıkta, savunma sanayinde, eğitimde, kısacası yerin altı ve yerin üstünde canımızı içe sağarak ülkemize katma devleten 750 bin kavuşçisi ve ailelerimizle birlikte seçim öncesinde hatırlatmak istiyoruz ki 3 milyon insanız. Kamışçıları yorgun, kamışçıları mutsuz, kamışçıları hak ettiği değeri maalesef alın terinin karşılığını alamıyor. Her seçim öncesi duymazdan gelen kamışçıları sürekli çantada kilit gibi görülüp bir kenarda bekletiliyor ve sesleri bir türlü maalesef ki bu seçim öncesinde olduğu gibi de duyulmak istenmiyor. Kamışçıları kimler? Kamışçıları nerelerde varlar? Kamış talepleri nedir? Hep birlikte buna bir göz atalım. 750 bin kamış ne istiyor? 750 bin kamuçisi enflasyon baskısı altında eriyen ve yoksulluk sınır altında kalan maaşlarla iyileştirme bekliyor. Çalışma hayatında tüm kesimlere uygulanan asgari ücret, memur, memur emeklisi, SGK emeklisi hepsine tüm kesimlere seçim vaat olarak verilen yüzde 49.5'luk zam oranını kamu da uygulanmasını bekliyoruz. Yine aynı ortamda çalıştığımız 657 tabi memur e, kadrosundan verilen arkadaşlarımıza 12.000 TL'lik seyyanen zanı 750.000 kamu işçilerine talep ediyoruz. 750 bin kamışçısı ayrı ve farklı tarihlerde yapılan, herkes için farklı uygulanan toplu sözleşmelerin aynı tarihe çekilip kamışçıların arasında bir adalet sağlanmasını siz değerli yetkililerden talep ediyoruz. Tarih ve caiz uygulamasında ülkemizin dört bir yanında aileler parçalanıyor tayin uygulamasının eski işçi, yeni işçi veya 696 kanun hükmünde kanun kanunlarına ile kadroya geçirilen arkadaşlarımız arasında bir ayrım söz konusu bu ayrımında aile ayrı bütünlüğünün sağlanması için tekrardan gözden geçirilip tüm kan işçilerine uygulanmasını talep ediyoruz. Yine haftalık çalışma sürelerinin kamu kurum ve kuruluşlarında her toplu sözleşmede olmayıp Doğal Toplu Sözleşmelerine uygulanan haftalık çalışma sürelerinin tüm kamu için, beden işçiler için, yorulanlar için, yer olanlar için, yollarda olanlar için, sağlıkta, salgında, Milli Eğitim Bakanlığında veya yangınlarda en ön safta koşan işçiler için haftalık çalışma sürelerinin 40 saat indirilmesini veya bütün Avrupa ülkelerinin şu anda denemeye başlamış olduğu daha az sürelere indirilmesini talep ediyoruz üniversite mezun işçilerimiz için, mimarlarımız için, mühendislerimiz için statü değişikliği bekliyoruz. Bu arkadaşlarımıza lirayı tabi memur kadrosu talep ediyoruz. 696 KYK ile kadroya geçirilirken ihale işletme amelerinin azizliğine uğrayan meslek kodu mağduru dediğimiz dilen yaptığı işlerden uzaklaştırılan bu ihalelerin azizliğine uğrayan arkadaşlarımız için meslek kodlarının güncellenmesini SGK girişlerinin buna göre yapılmasını talep ediyoruz. 2024 yıl Ocak ayı itibariyle Haziran'a kadar uygulanacak olan 35 bin TL tavan miktarı bulunan kıdem tazminatı uygulamasının tüm kamu için kaldırılmasını hakkaniyetli bir gelecek sağlanması için bu doğrultuda adım atılmasını talep ediyoruz. 696 KK ile birlikte işlemden istenmeden uzaklaştırılan zorunlu emekliler sevkiler zorunlu emekli arkadaşlarımız için tekrardan yasal düzenleme yapılıp doğal arkadaşlarımızın işe iadesini hakkaniyet için, adalet için, burada mağdur olan kesimler için hep birlikte bir kez daha dile getiriyoruz ki zorunlu emeklilik maalesef ki mağduriyet yaratmıştı. Karayollarında 4857'de tabi olarak çalışan tüm kamışçılar için aynı işi yaptığı halde farklı statta çalışan arkadaşlarımız için sigara mağduriyetinin ilk kez daha gözden geçirildik. Tüm arkadaşlarımız için hakkaniyet, adalet, bu seçim öncesi tüm kamu mağdurunda kamu kamışçılar için mağduriyetlerin giderilmesini talep ediyoruz. Benim de buna dair bir sloganım var. Biz burada Kendimizi ona karşı mücadele ediyoruz. Aramızda yeni kurulan veya şu anda işler için bir şey yapmaya çalışan sendikaları veya siyasi yetkililer temsil ediyorum. Ama bir kalanlar için dinlendiriyorum ki sendikalar arası rekabet bu kadar işçiye adalet demektir. Hepinizi saygıda sevgiyle selamlar. Hepinize teşekkür ediyorum.